Spor Toto 1. Lig'in 13. haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü Adanaspor'u 3-1 mağlup etti. Spor Toto 1. Lig'in 13. haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü Adanaspor'u ağırladı. Kazım Karabekir Stadında oynanan mücadeleyi hakem Ömer Faruk Turtay yönetti. Müsabaka 3-2'lik Erzurumspor Futbol Kulübü üstünlüğüyle noktalandı. İlk yarısı 0-0 biten mücadelede perdeyi konuk ekip açtı. 62. dakikada skor 1-0 oldu. Ev sahibi arka arkaya gollerle üstünlüğü eline aldı. Önce 65'te Mustafa Yumlu, sonra 81'de Orhan Ovacıklı ve son olarak 90'da Eren Tozlu fileleri sarstı. Maçın 90+2. dakikasında Adanaspor bir gol daha buldu. Burak Çoban'ın ağları havalandıran vuruşuyla skor 3-2'ye geldi. Kalan sürede başka gol olmadı ve mücadele ev sahibinin 3-2'lik üstünlüğüyle noktalandı. Bu sonuçta puanını 13'e yükselten Erzurumspor Futbol Kulübü küme düşme hattından kurtuldu ve 13. sıraya tırmandı.